Sevgili izleyiciler, Türk Cumhuriyetlerinin en önemlilerinden olan Özbekistan'da çok büyük alimler, veliler ve tarihi eserler var. Her Müslüman Türk'ün oraları görmesi lazım. Ehl-i Sünnet'in iki büyük akaid imamından biri olan İmam Maturidi orada. Hadis alimlerinin en büyüğü olan İmam Buhari, Kütüb-i Sitte diye meşhur olan altı meşhur ve muteber hadis kitabından dördüncüsünün müellifi İmam-ı Tirmizi, yine büyük hadis alimlerinden Hakimi Tirmizi orada. Silsile Aliye denilen büyük evliyanın 12'si oralarda. O mümbit topraklarda başka değerli ilim ve fikir adamları da yetişmiştir. Biz bugün bir nebze 15. yüzyılda yetişmiş Müslüman Türk astronomi alimi ve Semerkant Sultanı olan Uluğ Bey'den bahsetmek istiyoruz. O, dünya ilim tarihinin zamanına kadar yetiştirdiği en büyük astronomi alimi kabul edilmiştir. Uluğ Bey'e Batı dünyası ilim adamları 15. asır astronomu ünvanını vermişlerdir. Ayrıca Milletler Arası Astronomi Derneği tarafından ayın görünen yüzeyinde bir bölgeye Uluğ Bey krateri adı verilmiştir. Bakın hemen bunu veren Milletler Arası Astronomi Derneği. Ve yine dünya ilim adamları 15. asır astronomi ünvanını vermişler. Hatta ilim tarihinin, dünya ilim tarihinin zamanına kadar yetiştirdiği en büyük astronomi alimi kabul edilmiş bulunuyor. Onun ismi Muhammed Taragay bin Muinüddin Şahruh Bahadır Mirza olup Büyük Cihangir Timur Han'ın torunudur. 22 Mart 1394 tarihinde Güney Azerbaycan'daki Sultaniye şehrinde doğmuş. 25 Ekim 1449 Cumartesi günü eski düşmanlarından Abbas tarafından öldürülmüş. Semerkant'ta dedesi Timur Han'ın yanına defnedilmiştir. Semerkant'ta Timur Han'ın büyük bir türbesi var. Onun yanında medfun.
Sarayda iyi bir öğrenim görmüş. Daha 11 yaşındayken Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiş. Arapçayı da mükemmel bir şekilde öğrenmiştir. Bursalı Kadizade-i Rumi'den ders almış. Genç yaşında önemli ve ağır sorumluluklar yüklenmiştir. 1413'te 19 yaşındayken Horasan ve Maveraünnehir eyaletine Hakan naibi olarak gönderilmiştir. Kendisine başşehir seçtiği Semerkant'ta idari serbestliğe sahip müstakil bir hükümdar gibi hareket etmiştir. Bu görevindeyken devamlı Herat'a giderek babasını ziyaret etmiş, ona yaptığı ve yapmayı düşündüğü devlet işleriyle ilgili bilgi vermiş, müşaverede bulunmuştur. Babası Herat'ta yaşadığı için onun yanına gider gelir, yaptıklarını ve yapacaklarını arz edermiş. Bu arada eline geçirdiği imkanlardan istifade ile astronomi ve matematik gibi fen bilimler üzerinde çalışmıştır. Dünya ilim tarihinin zamanına kadar yetiştirdiği en büyük astronomi alim olarak şöhret yapmıştır. Az evvel de temas ettiğimiz gibi. Uluğ Bey'i dünyaya tanıtan astronomi alanında yaptırdığı eserler olmuştur. Mesela 38 sene Semerkant'ta sultanlık yapmıştır. Ama ilmi yönü yanında adeta o zikre bile değer görülmüyor. Onun en meşhur eseri Semerkant'ta yaptırdığı büyük rasathanedir. Günümüzden yaklaşık 6 asır önce yapılan bu rasathanedeki çalışmalar çağımızın astronomi çalışmalarına hala ışık tutmaktadır. O gün yapılan hesaplar günümüzün astronomik hesaplarına tıpatıp uymaktadır. 1420 senesinde tamamlanan rasathane ilk müdürü Gıyasettin Cemşit'tir. Daha sonra Kadizade Rumi, sonra da Ali Kuşçu bu vazifeye getirilmiştir. Rasathanenin yer üstündeki kısmı 3 katlıydı. Yıldızların yüksekliklerini bulmak için kullanılan Rubu Daire isimli alet Ayasofya Camii'nin kubbesi kadardı. İlme merakı kadar devlet ve hükümet işlerine de ilgi duyan Uluğ Bey, Semerkant'ta 38 sene hükümdarlık yapmıştır. Devrinin meşhur ilim adamlarını sarayında toplamış ve ortaya attığı meseleleri tartışmaya açmış.
Alimleri korumuştur. Sarayı matematik ve astronomi alimlerinin olduğu kadar sanatkar, şair ve ediplerin de toplantı yeri olmuştur. Fen alanında araştırmalar yapmak üzere Çin'e heyetler göndermiştir. Zamanında başta Semerkant ve Buhara olmak üzere bütün ülke Türk mimarisinin en seçkin eserleriyle donatılmıştır. Özbekistan'da genel olarak ahşap işlemeli eserler çok meşhur efendim, çok kıymetli. Yine Çiniler çok kıymetli. Hayatını Türk İslam dünyası kültür ve medeniyetinin gelişmesi ve yükselmesine vakfeden Uluğ Bey, yalnız Türk İslam ilim tarihinde değil, dünya tarihinde de önemli yeri olan bir fen alimiydi. Hocası Bursalı Kadizade Rumi ve devrinin ünlü astronomi alimi Gıyasettin Cemşid'in matematik ve bunun uygulama alanı olan astronomi ilminin tetkiki, geliştirilmesi ve bu ilme hizmet vermesi hususunda kendisine çok tesirleri oldu. Daha sonra Ali Kuşçu da bu ilmi çalışmalara katıldı. Uluğ Bey tarafından Semerkant'ta kurdurulan Rasathane'deki astronomi çalışmaları astronominin bugünkü ileri seviyesine gelmesinde şeref payına sahiptir. Astronomi ile ilgili çalışmalarının temelini matematikteki trigonometrik esaslar teşkil etmektedir. Uluğ Bey, İlhanlar zamanında yapılan rasatları yeniden inceledi. Kontrolden geçirdi ve yeni rasatlar yaptı. 12 sene süren bu çalışmasının neticesini ancak 1437 senesinde alabildi. Ve kendi adıyla anılan büyük eseri Uluğ Bey Zici'ni <coughs> ortaya koydu. Önceki ziyişlerin eksikliklerini tamamlayan bu eser, devrin ilmi esaslara dayanan tek cetveli olup eski ziyişlerin yanlışlarını düzeltiyor ve yıldızların hareketlerini daha mükemmel gösteriyordu. Yıldızlarla ilgili bir eser oluyor bu. Eser <clears throat> bilim tarihinde Batlamyus ve Nasirüddin Tusi'nin hazırladığı ziyişlerden sonra üçüncü büyük zic olarak tanınmaktadır.
Eserde genellikle gökyüzünün güneyinde kalan 48 takım yıldız konu edilmiş ve bu takım yıldızlar içerisinde bulunan 1018 yıldızın koordinatlarını en doğru biçimde tespit etmiştir. Efendim bakın, 15. asırdan bahsediyoruz. O zaman 48 takım yıldızı ortaya koyuyor bu Zic isimli eserinden ve 1018 tane yıldızın koordinatlarını tespit ediyor. Kitap 4 bölümden meydana gelmiştir. Eser 1665 senesinde İngilizce tercüme edilerek Oxford'da basılmıştır. Fransızca tercümesi de 1853'te Farsça metniyle birlikte basılmıştır. Esere Ali Kuşçu ve torunu Mirim Çelebi tarafından şerhler yapılmıştır. Kıymetli kardeşlerim, deryadan damla misali bu dünya çapındaki büyük astronomi aliminden bahsetmiş olduk. Onun rasathanesinden bahsetmiş olduk. Dünya Astronomlar Astronomi Derneği'nin, Milletler Arası Astronomi Derneği'nin ayda bir bölge onun adını verdiğini söyledik. Ve çok kıymetli bir alim, astronomi, matematik alimi ama bunun yanında Semerkant'ta 38 senede hükümdarlık yapmıştır. Timur Han'ın, Büyük Cihangir Timur Han'ın da torunudur. Allah-u Teala gani gani rahmet eylesin. Yaptığı çalışmalarına Cenab-ı Hak büyük karşılıklar ihsan eylesin inşallah.